I'm the mafia.
Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün Stray Kids'ten Again Again izleyeceğiz. Cover diye biliyorum bu, aynen muhtemelen cover olması lazım. Ee, izleyelim bakalım nasıl olacak. Hep beraber görelim, izleyelim. Let's go. Geçmeyin önce kanalıma abone olmayı, videoyu beğenecek olursa beğenmeyi unutmayın. Let's go. iki bin on dokuzda çıkmış bu arada, Aralık ayında. Ben benim doğum günümden üç gün sonra çıkmış. Geçelim. İşte bu kadar. <clears throat> Aman. All around the world man. Ay, Chan değil mi bu? Ne oluyor lan? C H P ne alaka? Abi bak, bu kadar yetenekli olursan kafayı yerim kanka. Bu kadar yetenekli olursan kafayı yerim. Chan, please, Çebal. Ama çok yeteneklisin kanka. Uf, çok güzel okumuyor mu? Bu kral mal olayı falan da bayağı iyi ya. Hani <laughs> krala kalkıp yerinden kalkıp abi D J'lik falan mı? <laughs> O da bir farklı bir garip durmuş. Ama güzel, kendi şekilde bu kadar bu şekilde mixtape falan yapıyor olma, olmasının direkt gözükmesi falan çok güzel bence. Lino mu lan o? <clears throat> Ha, hayranlar da var tabi, o zaman virüs yok tabi. Hyunjin? What? Kim olduğunu anlayamadım artık. Çüş. Oğlum ne kadar iyi oldu lan. Hyunjin mi? Han sandım biliyor musunuz başta, dedim hani bu kadar böyle içten böyle hani ağız dolu ve hani ses rengi bu kadar net belli olan dedim. Kesin Han'dır dedi de yok oğlum. Oha. Wow, harbi wow yani. Rap'in de ne kadar çok sağlam olduğunu tekrar görmüş olduk burada bu, bu arada Hyunjin'in. Neyse kendime <laughs> şaşırdım bayağı çünkü. Ha, geldi reis. <clears throat> Anla Chamin.
Hey gel gaza gel. Pür yetenek ya Changbin, yemin ediyorum. Ay Seungmin. Evet, karakteri de fena değil ya. Ama çocuklar söylüyor genel olarak. Uf, ne güzel uzattı lan. Ay, my bias. Ni? Of, çok güzel okumadı mı? İyi. Uf, ça. Şunun ses rengine bayılıyorum ya. Ay ayağın geldi. Uf, bir dakika, ne güzel robotik sesiyle coverlamışlar lan. Oğlum iki tarafın da böyle birbirine ayrı olması yani karşılıklı falan mücadele varmış gibi göstermeleri falan mükemmel. Adamlar bildiğin sahne içinde bildiğin klip yaratmışlar lan, oha. Yeah. <laughs> Peki. Uy. Çocuklara güzel yönetti Chan. Ha. <laughs> Reis bir müzik yapımı verin ya. Bir müzik yapımı verin yani, anladın mı? Hani bir, bak rapiniz iyi olsa ne bileyim iyi dans etmeyi verin. Ya da ne bileyim dansınız iyi olsa iyi vokal yapmayı verin. Ama hepsini yapınca <laughs> olmuyor lan, olmuyor.
Motivated, this is not a game, I'm dead serious. Uh, activated, I'm dominating just like Daenerys. Bruh, take you on, I spit flames, just sanctuaries. Make way for the royal blood, cause we're king, kings bow down to us.
İşte Felix'in çok fazla bilinmeyen zamanları. Daha doğrusu şimdikiye göre. Oha lan oğlum sesi çok iyi. Ben diyorum bu krallık tacı falan, krallık tahtı falan ne alaka?
Dominating just like Daenerys.
Çok cool ya. Kısa saçlar çok iyi ya. Bunu kimden ben tanıyorum gibi. Çok yakın hissetti bana.
Way for the royal blood, cause we're king, kings bow down to us.
Yakın geldi bana. Ay geldi. Ya. Jisoo benim var ya en açık ara ve en sevdiğim rapçilerin başında geliyor ya. Oğlum, adam o kadar iyi ki. Changbin de mesela çok iyi. Yani genel olarak S K Z'nin rapçileri çok iyi abi. Var ya insan kafayı, ben rap, ben normalde Türkçe rap bile zor dinlerdim. Yani böyle anlayamadım yani, daha düzgün anlayamadım takdirde. K-pop'ta böyle rap dinlemem ben. Yani bir Suga'yı dinliyordum işte. Ama Stray Kids'ten sonra böyle bütün algılarım değişti yani, yemin ediyorum.
Ay. Ay Seungmin. Ay. Oyunda var ya ne vokali var ha. Ayının vokali bence biraz küçük görülüyor gibi geliyor bana bazen. Çünkü Ayının vokali insan dışı vokali oğlum. Baya baya yapıştırıyor ya, acımıyor. Çok güzel bir ses tonu var. Ses rengini böyle çok güzel kullanabiliyorlar bence. Ayının sesini falan böyle ve Ayının sesi çok iyi yani. Çok böyle şey gibi geliyor. Yemek yapıyorsunuz tamam mı? Acı ya tuzlu biber olur ya. Ayının sesi de bence öyle. Yani mesela I M mesela Stray Kids olmasa tuzlu biber olmaz yani direkt grubun. Ben öyle diyeyim size. Ne? Ay. Ay. Hula. <laughs> Ay. Kim oturuyor tacına? Taca bir oğlum kral tahta biri oturaydı lan bari. Helal. Bence çok güzeldi abi. Tatlı ve soft bir performansı. Bir önce dilini çıkarman lazım kanka. Çıkardı mı dilini bakayım? Çıkardım lan, çıkarıyor gibi miydi anlayamadım. <laughs> Ya abi gururlu baba. Neyse abi videonun sonuna gelelim. Video ben siz ben mi? Kanala abone olmayı unutmayın. Kendinize bakın. Görüşmek üzere. Bye bye.